Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte Smart Televizyonda YouTube'u nasıl açabilirim? YouTube açtıktan sonra YouTube'a oturum açma işlemi nasıl yapılır? Bu tarzdaki sorulara aslında yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın, bu tarzdaki videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayıp detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Smart T V'den YouTube internet sitesine giriş yapın. Yani ya işte Google Chrome'u açıp youtube nokta com yazın ya da YouTube uygulaması Smart Televizyonda varsa direkt e, YouTube uygulamasını açın. YouTube'a giriş yaptığınızda web site veya e, uygulama sağ üst kısımda oturum aç sekmesi görünecek. Oturum aç sekmesine tıklayın. Buradan oturum açmak için şifre ve elektronik posta adresiniz girmeniz istenecek. Bu bilgileri girdikten sonra siz de rahatlıkla Smart Televizyonda YouTube oturumunu açabilir. YouTube oturumu açtıktan sonra işte YouTube'da gezinebilir, videolar vesaire izleyebilirsiniz. Aslında bu adımları takip etmeniz YouTube'da oturum açmanız için sizlere yeterli olacaktır. Bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte Smart T V YouTube oturum açma işlemi nasıl yapılır bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.